Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırınlarda yapılan Ramazan pidesini evde yaptım. Çok güzel oldu. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Öncelikle kabıma bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da toz şeker ekliyorum. Yarım çay bardağından daha az sıvı yağ ekliyorum. Bir paket instant maya ekliyorum, on gramlık. Yumurtamın akını içerisine, sarısını da üzeri için ayırıyorum. Ve bir karıştırıcıyla mayamın aktifleşmesi için iyicene karıştırıyorum. Ve artık unumu azar azar ilave ede ede elimle karıştırıyorum. Toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Burada püf noktası arkadaşlar, oldukça yumuşak bir hamur yapıyoruz. Ele yapışan çok yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ve kabımın içerisinde iyicene yoğurduktan sonra tezgahımın üzerine alıp tezgahımın üzerinde de bir iki üç dakika iyicene yoğuruyorum. Elime yapıştığı için elimi sıvı yağla yağladım. Dilerseniz unla da unlayabilirsiniz elinizi. Dediğim gibi oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ve kabımı alıp bir saat kadar mayalandırıyorum. Üzerine temiz bir bez örtüp mayalandırıyorum. Gördüğünüz gibi mayalandı. Şimdi havasını alıp hamurumu tezgahıma alıyorum. Tezgahımı çok hafif unluyorum. Hamurumu ikiye bölüyorum. Toplamda iki tane pide yapacağım. Elimle şöyle bir yuvarlıyorum ve yağlı kağıt koyduğumun tepsimin üzerine biraz galeta unu serpiyorum. Galeta ununuz yoksa serpmeyebilirsiniz. Üzerini tekrar temiz bir bezle örtüp bir yirmi dakika daha bekletiyorum.
Onlar yirmi dakika beklerken benim bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı yoğurdumu yumurta sarımın üzerine ekleyip fırçamla şöyle iyicene bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iyicene kabardı hamurum. İki katına çıktı. Ve artık çok yumuşak olduğu için elimle hafif bastırmam yeterli olacaktır. Ve şöyle gördüğünüz gibi parmaklarımla da şekil veriyorum. Bu aşaması çok zevkli. Ve hazırladığım sosunu üzerlerine sürüp bir on beş dakika daha tepside bekletiyorum. on beş dakika daha beklettikten sonra bir yumurta sarısı daha sürdüm. Kenarlarına susam, ortalarını da çörek otuyla süsledim. iki yüz dereceye ayarladığım fırına, ısıttığım fırına verip altı üstü iyicene pişinceye kadar, pembeleşinceye kadar pişirdim. Fırınınız düşük ayarda olmasın, kurumasınlar. Fırın düşük ayarda olursa kurur ve gördüğünüz gibi şahane oldular. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. İstediğiniz yemekler varsa yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince yapmaya çalışırım. Şimdi de sunumunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi içi çok güzel pişmiş, sünger gibi yumuşacık. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım lütfen. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.